Ha? Çünkü bu yazın okulların kapanışının ve tabii ki Kız Kulesi'ndeki eğlencenin habercisidir. Bugün okulu bitirme projemi vereceğim. <laughs> Çok heyecanlıyım. <laughs> Proje ödevim. Az kalsın unutuyordum. Günaydın.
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 Günaydın Biba.
<laughs> Biba, proje ödevini getirdin mi?
Hı?
Hı?
Hiç unutur muyum? Yıl boyunca yazdığım tüm hikayeleri bir araya getirdim.
Ha? Ama öğretmen dokunabileceğimiz işlevsel bir ödev hazırlayın demişti.
Hı? Benim hikayelerime dokunabilirsin Çupa.
Hı?
Ayrıca okursan işe yaradıklarını da görürsün.
Hı?
Hop.
Hı?
Hı? Hı? Ne? Ben de kilitli bir kutu yaptım. Değerli eşyalarımızı içine koyup kilitleyebiliriz. Bakın şifresi bile var.
Oo.
Oo.
Ha?
Bakın ben de kitap ayracı yaptım. Okuduğumuz kitabın arasına koyabiliriz. Ödevimi verip Kız Kulesi'ndeki eğlenceye katılmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle. Tüm sene Kız Kulesi'ndeki eğlencenin hayalini kurdum. Babu, sen ne yaptın proje ödevin için?
Ben de yürüyen, dans eden, hatta konuşan bir robot
Oo.
Ha?
yaptım.
Oo. Oo.
Ben bir arkadaş balığım. Sizi eğlendirmek için dans bile ederim. Hop hop. Eller havada, ayaklar önde. Hop hop. İşte böyle. Hop hop. Bir sağa, şimdi de sola. Hop.
Ha?
Proje ödevim.
Aa! Ha? Aa! Şoför amca dur!
Hı?
Ay, ay.
Ne oldu çocuklar?
Ah, ah. Babanın proje ödevi düştü.
Tamam, hadi alıp gelin bakalım çocuklar.
Ay. Nerede, nerede, nerede? Ayaklar önde. Hop. Hop. Hop.
Heh, yukarı çıkıyor.
Ha? Ha?
Ha. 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 İşte robotum burada.
Hı? <laughs> Baba, istersen robotunu benim kutuma koyabiliriz. Böylece başına bir iş gelmez.
Bu harika olur Çupa.
Hı?
Heh, benimkini de koyalım.
Hı?
Benimki de sığar mı?
Sığar, sığar. <laughs> Şimdi dünyanın en zor şifresini koyacağım. Benden başka kimse açamayacak. Böylece ödevlerimiz güvende kalacak. üç, bir, dört, bir, dört, iki, sıfır, iki, sıfır, üç, iki, sıfır, bir, beş. <laughs>
Çupa dikkat et.
Ha? Ay, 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 kafam.
Ay! Hı? Çupa, koyduğun şifre neydi?
Hı? <laughs> Şifre mi? Ne şifresi?
Projelerimizi koyduğun kutunun şifresi.
Sen de kimsin?
Servisi kaçıracağız.
Hı?
Dönmeliyiz.
Ay, ay, ay.
Akıntı bitti.
Ha, ay.
Hmm.
Hı?
Ne yapacağız şimdi?
Ay.
Yaz mevsiminde akıntılar azalır. Servis başka akıntı bulamaz. Mecburen okula kefalbüsle gideceğiz.
Onu demiyorum Biba. Çupa'yı ne yapacağız? Şifreyi hatırlamıyor.
Çupa gerçekten şifreyi unuttun mu?
Hı? Bu kırmızı suratlı balık da kim? Hı? Hı? Neden her yerde balık var?
Çünkü biz balığız Çupa.
Hayır, ben balık değilim. Hah. Hı?
Balıksın ve şu anda boğaz sularında yüzüyorsun.
Hı? Hayır, ben balık olamam. Ben yüzmeyi bile bilmem. İmdat! Boğuluyorum. Ha! İmdat! Ha!
<laughs> Bence bir doktora gitmeliyiz.
Şoför amca, yakınlarda hastaneye giden bir akıntı var mı? Çupa'nın doktora ihtiyacı var da.
Atlayın çocuklar, götüreyim.
Ha. Hop.
Çupa gelsene.
Bana mı dedin?
Evet Çupa, sen Çupa'sın. Hadi servise bin, doktora gidiyoruz.
Ama ben yüzme bilmiyorum ki.
Olamaz.
Hı. Önemli bir şey yok. Birkaç güne hafızası yerine gelir.
Birkaç gün mü?
Hı hı.
Olamaz. Bugün ödevlerimizi teslim etmemiz gerekiyordu. Ve ödevlerimiz şifresini sadece Çupa'nın bildiği kilitli kutunun içinde.
Hı. O halde hafızasının geri gelmesi için ona yardımcı olmalısınız.
Hı?
Nasıl?
Onun sevdiği şeyleri yapın. Onun kendini hatırlamasını sağlayın.
Ah, teşekkür ederiz doktor.
Ay ay ay. Düştü mü suya karpuz kabuğu? Martılar simite doydu mu? Güneş suları ısıttı mı? Başlasın eğlence, yaz geldi işte. Yaz geldi işte. Yaz gelince.
Doyamam gezmelere, güneşin tatlı gülümsemesine. Keşke hiç bitmese bu eğlence Kız Kulesi'nin dibinde. Yaz gelince doyamam gezmelere, güneşin tatlı gülümsemesine. Keşke hiç bitmese bu eğlence Kız Kulesi'nin dibinde.
<laughs> Ben bir balığım. Hem de çupra balığı. Çupa diyorlar bana. <laughs> Yüzmek çok güzel. Balık olmak çok güzel. <laughs>
En azından balık olduğunu hatırladım.
Evet ama zamanımız azalıyor. Ödev teslim saatini kaçırmak üzereyiz.
Hmm. Ben en çok Kız Kulesi'nin dibindeki eğlenceyi kaçırdığımıza üzülüyorum.
Hop, hop.
Bitti.
Ha?
Sonunda yazdım.
Hı?
Ha?
Ne yazdın Biba?
Çupa'nın hafızasını yerine getirecek öyküyü yazdım. Yani öyle olmasını umuyorum.
Hmm.
Hey Çupa, sana bir öykü okumamı ister misin? Ha?
Öykü mü?
Hı? Evet, bir balık hakkında.
Hı? Balık öykülerine bayılırım. Hemen başla.
Hmm, bir zamanlar küçük bir çupra balığı varmış.
<laughs> He?
Okula servisle giderlermiş. Son durakları barbunya olan arkadaşlarıymış. Küçük çupra arkadaşının öykülerini pek beğenmezmiş.
Hı? Bak sen şu haylaz balığa. İnsan hiç arkadaşının öykülerine laf söyler mi? Sen yaz Biba. Ben senin öykülerine bayılıyorum.
Bu küçük çupra balığı istiridyeleri kızdırmaktan hoşlanırmış.
Hı hı. Hmm.
Ama çok da yardımsevermiş. O kadar yardımsevermiş ki arkadaşlarının proje ödevleri kaybolmasın diye kilitli kutusunu açmış ve tüm ödevleri içine koymuş. Sonra da şifre belirlemiş.
Hmm. üç, bir, dört, bir, dört, iki, sıfır, iki, sıfır, üç, iki, sıfır, bir, beş.
Ha, şifre doğru.
Oo, <laughs> hatırlıyorsun Çupa.
<laughs> Hatırlamamak mümkün mü? Biba'nın bu müthiş hikayesi kafamda adeta şok etkisi yaptı. <laughs> Biba, ben sadece şaka yapıyordum. Kabul ediyorum. Bazen şakanın dozunu kaçırıyorum. Ama seni ve yazdığın öyküleri gerçekten çok seviyorum.
Sahi mi?
Ay. Hadi projelerimizi teslim edip Kız Kulesi'ndeki eğlenceye gidelim.
Ha.
Hadi.
Bekle bizi Kız Kulesi, geliyoruz. <laughs> İyi ki her şeyi hatırlıyorum. Harika bir hayatım varmış. Bosfori dünyasını ve Boğaz'ı çok seviyorum. <laughs>
Ah, Peruğum, peruğum gitti.
Neler oluyor? Kaçın!
Bu da ne?
Aa, dondurmam!
Ay. Geri dönüyor.
Bize geliyor, kaçın!
Yakaladım.
İzlediğim en kötü gösteriydi.
Böyle festival mi olur?
Ben dönme dolaba bineceğim.
Çok sıkıcı.
Oo, kimse benim gösterimi beğenmiyor.
Üzülme Tuti. Bir dahaki sefere daha iyi bir gösteri yaparsın.
Babu, babu!
O-
Babu'nun icatlarına bayılıyorum.
Oo.
Keşke benim de Babu gibi yeteneklerim olsaydı.
Üzülme Tuti. Benim de her yazdığım hikaye beğenilmiyor. Her zaman başarılı olamayız ki.
Uy. Bu aynı benim da.
Evet Takahamsi, senin resmini çiziyorum. Canım sıkıldığında resim yapmayı çok seviyorum.
Hmm, buldum. Tuti, senin ne yapacağını buldum.
Neymiş?
Tüm Bosfori balıklarının resmini çizeceksin. Eminim bunu herkes çok sevecektir.
Bu harika bir fikir. Yapabilir miyim ki? Yani o kadar iyi çiziyor muyum?
Sen çok iyi bir ressamsın da.
Aa, iyi ama benim tüm Bosfori balıklarını çizecek kadar boyam yok. Resim kağıdım da yok.
Sen orasını bana bırak.
Hadi uşağım.
Yazıyor, yazıyor. Genç balık Tuti'nin çizdiği resimleri yazıyor. A, affedersiniz, kırtasiye neredeydi acaba?
Hemen şu yan binada.
Teşekkür ederim. Hop, a, o.
Kesin olmuyor. Bize daha sıcak, gerçekten şaşırdığını belli edecek bir oyuncu gerekiyor. Meyve suyunu görünce gerçekten heyecanlandığını görmeliyiz.
Aa, affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Sıradaki balığı alalım.
Sıran geldi. Geç bakalım şöyle. Ha? Şey, ben aslında...
Evet, ışık hazır olsun. Aksiyon!
Aa, ben...
Harika şaşırıyor. Daha önce hiç bu kadar güzel şaşıran bir balık görmemiştim. İşte aradığımız oyuncu bu.
Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum.
Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak. Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak.
Bana ne zaman sıra gelecek?
Resmimi odama asacağım.
Biba nerede kaldı? Boyalarım ve kağıtlarım bitmek üzere. Boyam bitti.
Uy, ne yapacağız şimdi?
Ne zaman biter resmim?
Bitmek üzere Sayın Tropi.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Bakayım şu resme nasıl olmuş? Bu da ne demek oluyor? Saçlarımı çizmemişsin.
Saçlarını çizmemiş.
Nasıl olur? Şey, sizlere bir açıklama yapmam gerekiyor. Boyalarım bitti. Resim kağıdım da çok az. Ama biraz beklerseniz arkadaşım Biba birazdan hem boya hem de kağıt getirecek.
Kaç saattir bekliyoruz.
Ama bu kadar da olmaz ki.
Birazdan sizleri Bosfori dünyasının genç yeteneğiyle tanıştıracağım.
Ha? Neler oluyor?
İşte huzurlarınızda Biba!
Uy, bu bizim Biba.
Nasıl olur?
Ha?
<laughs>
Biba! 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 Biba!
Seni seviyoruz Biba!
Tuti, başıma gelenlere inanamayacaksın. Sana boya almak için Hamsi Meydanı'na gitmiştim.
Saatlerdir seni bekliyorum. Her şey çok iyi gidiyordu. Tropi bile gelmişti resim yaptırmak için.
Tropi mi? Bu harika! Yazıyor, yazıyor. Tropi'nin çizilmiş en kötü resmini yazıyor.
Her şeyi berbat ettim. Artık kimse gelmez bana resim çizdirmeye.
Tuti, seni haber etmişler de. Uy, sen de ünlü oldun sonunda uşağım.
Sırası değil takahamsi.
Şaka yapmak istemiştim de.
Ay, bunu telafi etmeliyim. Tuti'nin gönlünü almalıyım. Hmm, buldum. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum.
He?
Yazıyor, yazıyor. Biba'nın resim gösterisini yazıyor.
Resim gösterisi mi? Gazeteye bakabilir miyim? Biba, bana bunu nasıl yaparsın? Bu benim işimdi.
Resim gösterisine hoş geldiniz.
Biba, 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 Biba.
Bugün size öncelikle bu resim gösterisinin hikayesini anlatacağım.
Ama biz gösteri izlemeye gelmiştik.
Nasıl yani? Buraya hikaye dinlemeye gelmedik.
Sakin olun lütfen. Hikayemin sonunu hepinizin beğeneceğini umuyorum. Bu hikaye yakın dostum Tuti ile ilgili.
Ha?
Çok küçük yaşlarda başladı dostluğumuz Tuti ile. Onunla oynadığım oyunlar gerçekten çok eğlenceliydi. Ne zaman başım derde girse beni kurtarmak için hep yanımda oldu. Ama ben bir hata yaptım. Tuti'nin bana ihtiyacı olduğu anda onun yanında olamadım.
Sıkıcı bir hikaye.
Sevmedim.
Değiştir.
Sevgili balıklar, neden biraz sabırlı olmuyorsunuz? Bakalım ne çıkacak hikayenin sonunda. Ben çok merak ediyorum. Sessiz olursanız dinlemek istiyorum.
İyi, sustum.
Dinleyelim. Bakalım ne olacak?
Vaktinizi aldığım için özür dilerim. Tuti'nin resim çizmesi için boya ve kağıt almaya giderken yanlışlıkla bir reklam ajansına girdim ve bir anda reklam yıldızı oldum. Sonra da Tuti'nin gösterisini unuttum.
Yazık. Bu olmadı.
Biliyorum, hata yaptım. Ama bugün hatamı telafi etmek istiyorum. Tuti'nin resimleri için gerekli olan her şeyi hazırladım. İşte karşınızda Tuti'nin resim gösterisi.
Ha? Tuti'nin resim gösterisi mi?
Evet Tuti, resimlerini çizmen için seni sahneye davet ediyoruz.
Uhuhu! Harika!
Benim resmim yarım kalmıştı. Önce onu tamamlamalı.
Bayanlar, baylar, neşeli balıklar. Biliyorum beklemeyi sevmiyorsunuz ama sabırla beklerseniz hepinizin resmini çizeceğim.
Yaşasın!
İşte resminiz.
Ah, bu, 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 bu harika.
Ah, çok hastayım doktor amca. Ah.
Eyvah, hapşıracak galiba.
Doktor bey, bir şeyler yapın da.
Sıkı tutun, sıkı, sıkı sıkı tutun.
Ay.
Oh. Çok yaşa uşağım.
Çok yaşa.
Ay, yüzgeçlerim ağrıyor. Ah. Nesi varmış da iyileşecek mi doktor bey?
Hmm. Çupa balık gribi olmuş.
Balık gribi mi? İyileşecek mi da? İlacı var mıdır? Çupa, canım dostum benim. Uy, uy.
Hı? Merak etmeyin, telaşlanacak bir durum yok. İlaca da ihtiyacı yok. Birkaç gün yatsın, dinlensin, geçer.
Ah, her yerim ağrıyor. Nasıl olur doktor bey?
Hı?
Bir ilacı olmalı. Vah benim canım arkadaşım. Yardım edin doktor bey. Bir şeyler yapın ya.
Pekala. Eğer bulabilirseniz ıhlamur çayı çok iyi gelir.
Ihlamur. Nereden bulurum da? Söyleyin de hemen gidip alayım. <laughs>
Kestane ormanında bulabilirsiniz.
Oy, kestane ormanı mı?
Aa, hmm.
Ah, gitmeyin, yanımda kalın.
Ama ıhlamur çayı sana iyi gelecek Çupa. Gitmek zorundayız.
Bir kişinin hasta yanında kalıp refakatçi olması iyi olur tabii.
Ben senin yanında kalırım Çupa.
Pekala, ben de kestane ormanına gider ıhlamuru bulurum.
Tek başına yapabilir misin uşağım?
Arkadaşım için yaparım. Çupa için yapacağım. Kestane ormanına gidip ıhlamuru bulacağım. Hı hı. Bu da ne? Ay. Ay, sadece bir vatozmuş.
Ah çupa, çup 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 çupa. Hasta olmuşsun baksana. Hapşu hapşu çok yaşa. Ah çupa, çup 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 çupa. Ateşler içinde yatıyorsun. Hapşu hapşu çok yaşa. Herkes hasta olur bazen. Yat uzan dinlen. Bir ıhlamur iç istersen iyileşirsin birden. Ah çupa, ah çupa, ah çupa, ah çupa. Geçmiş olsun çupa.
Hmm. Bir türlü bulamıyorum ıhlamur çiçeğini. Hiçbir yerde yok. Hmm. Hmm. Hmm.
Hı? Hmm. Hı? Sanki biri beni izliyor. Hı? Biri mi var orada? Hı? Hı? Hmm. Heh. Heh. Oh. Hı? Ah. Ah. Yakaladım seni. Kızgın istiridye. Ne istiyorsun benden? Şimdi kovalamaca zamanı değil. Çupa çok hasta. Sadece ıhlamur çayı iyi gelirmiş. O yüzden buraya geldim. Ama bir türlü bulamıyorum. Sen de aramama engel... Aa, aa, aa! Olamaz. Olamaz. Hayır, rahat bırak beni. Şimdi oyun oynayamam seninle. Çupa çok hasta. Onun için ıhlamur bulmalıyım. Hayır, lütfen ısrar etme. Lütfen diyorum. Neden? Bu, bu, bu bir ıhlamur çiçeği. Nereden buldun bunları? Hadi hemen göster. Ihlamur buldum. Harika. Ha, sonunda Çupa iyi olacak. Bu kadar ıhlamur yeter. Bunlarla Çupa'ya güzel bir ıhlamur çayı yapacağım. Hı. Kızgın istiridye. Bugün ıhlamurları bulmam için bana çok yardım ettin. Çok teşekkür ederim. Bekle beni Çupa. Geliyorum.
Çupa! Ben geldim.
Biba, demek sonunda geldin.
Kestane ormanına gittim ve ıhlamur çiçeğini buldum.
Uy, nasıl buldun da zor olmadı mı?
Eh, biraz zor oldu tabii ama sonunda buldum. Çayını da yaptım. Al Çupa, hadi hemen iç.
Nefis.
Çupa, sen oldukça iyi görünüyorsun.
Evet Biba, kendimi daha iyi hissediyorum. Doktorun dediği gibi yatıp dinlenmek bana iyi geldi. Biliyorum çok şaşırdın ama balık gribi böyle işte. Dinlenince geçiyor. Şimdi şu ıhlamuru da bitirince daha güçlü olacağım. <laughs> Hmm, ellerine sağlık Biba. Nefis olmuş. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. <laughs> Harika. <laughs>
Çok yaşa uşağım.
Ay.
Ha uşağım, iyi misin?
Hmm, değilim. Bugün çok yoruldum. Galiba hasta oluyorum. Ihlamur, ıhlamur çayı verin bana.
Ama ben hepsini içtim.
Hı? Ay, tüm yüzgeçlerim acıyor.
Merak etme Biba, biraz dinlen iyileşirsin.
Ben sana refakatçi olurum da.
Çupa, takahamsi.
Uy.
Sadece şaka yaptım.
Uy. Ha?
Anlamadım.
Hasta falan değilim, şaka yaptım.
İşte buna çok sevindim Biba.
Hasta değilim ama gerçekten çok yorgunum.
Uy. Ben de çok yoruldum uşağım. Hadi biraz dinlenelim da.
<laughs>